düşer önce Yürür yavaş yavaş Bir bakarsın volkan olmuş Yanmışsın arkadaş Dolduramaz boşluğunu ne anam Oyu beraberce el ele olmasın hiç o daytan gülen gözlerde yaş yollarımız ayrılsa bile seninle arkadaş. Evet arkadaş kim olduğumu ne olduğumu. Nereden gelip nereye Gittiğimi sen öğrettin bana. Elimden tutup karanlıktan aydınlığa sen çıkardın. Bana yürümeyi öğrettin yeniden. El ele ve daima ileriye. Bir gün, bir gün birbirimizden ayrı düşsek bile biliyorum. Hiçbir zaman ayrı değil yollarımız. Ve aynı yolda yürüdükçe gün ellerimiz yine dostça birleşir. Ayrılsak bile kopamayız. Ortak olma. Her derde Ve yürümek ömür boyu